Merhaba aktüel severler. Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 14 Mayıs Perşembe günü A101'e gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Bakalım A101 bizler için neler hazırlamış. Toshiba marka 108 ekran kendinden uydu alıcılı Full HD Smart LED TV 2299 TL. 2 adet arka kameralı parmak izi okuyuculu Xiaomi Redmi 8 cep telefonu 1399 TL. 13 megapiksel arka kamera, 8 megapiksel ön kamera, 16 GB hafızasıyla Honor 7S cep telefonu 799 TL. 68 litre hacimli ekmek pişirme ve yoğurt mayalama fonksiyonlu Sek Turbo Fırın 999 TL. 15 programlı ön yıkamalı Sek çamaşır makinesi 1049 TL. Logitech marka kablosuz mouse ve klavye seti 119 TL. Logitech marka kablosuz mouse 55 TL. Logitech marka kablolu oyun mouse'u 149 TL. Joy Plus kablolu kulaküstü kulaklık 25 TL. Piranha marka Bluetooth kulaklık 40 TL. Samsung marka 64 GB micro SD kart 65 TL. 7 kademeli 2 farklı çırpıcısı bulunan Arzum Starmix el mikseri 90 TL. Arzum saç kurutma makinesi 85 TL. 2400 Watt Arzum seramik tabanlı ütü 129 TL. Toz torbasız 1 litre toz torba kapasiteli Phantom dikey süpürge 139 TL. Aprilla marka yağ analizli cam dijital banyo baskülü 55 TL. Piranha marka su geçirmez dijital kol saati 30 TL. Sinbo marka çıkarılabilir ve katlanabilir saplı ızgara döküm tava 60 TL. Nero'dan granit kaplama midi ürünler 25 TL. Minderli ahşap ayakkabılık 100 TL. 4 kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap 180 TL. Plastik çekmeceli ahşap raf 120 TL. Çocuk masa ve sandalye takımı 130 TL. Farklı desen ve renk seçenekleriyle 100 x 200 santim kilim 28 TL. Silinebilir masa örtüsü 150'ye 150 8 TL, 150'ye 220 10 TL. 150'ye 220 tek kişilik yatak örtüsü 30 TL. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaşlı taraftar lisanslı tek kişilik nevresim setleri 50 TL. Yine Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş taraftar lisansı tek kişilik pike 30 TL. Işıklı 3 tekerlekli scooter 100 TL. Dolu marka pedallı ve romorklu traktör 165 TL. 25 kilogram taşıma kapasiteli kaydırak 80 TL. Kovası, viladası, süpürgesi ve faraşı bulunan oyuncak temizlik seti 13 TL. Işıklı metal çek bırak oyuncak arabalar 20 TL. Çocuk kitabı çeşitleri 5 TL. Basınç göstergeli ayak pompası 23 TL.
Metaltex'ten 47-30 santim sebzelik matı 5 TL. 33 santim ebatında ikili tava çizdirmez 5 TL. Mavi, pembe, turuncu ve siyah renkleri bulunan 600 mililitrelik kılıflı cam matara 15 TL. Ayarlanabilir süzgeç 5 TL. Kırmızı, mavi, siyah ve beyaz renk seçenekleri bulunan keramika makarna tabağı 11,5 TL. 200, 300, 500 ve 750 ml ebatları bulunan dörtlü figürlü saklama kabı 6 TL. 30 parça piknik seti 20 TL. Kırmızı, gri ve pembe renk seçenekleri bulunan gırgır 3 TL. Bay Bayan görünmez çorap 2 TL. Üçlü Bay Patik çorap 6 TL. Katlanabilir kamp sandalyesi 43 TL. Büyük kamp sandalyesi 90 TL. Kırmızı, mavi, beyaz ve yeşil renk seçenekleri bulunan relax koltuk 329 TL. 150 kilogram taşıma kapasiteli askılı salıncak 1299 TL. Gölgelikli salıncak 270 TL. Yatarlı 3 kişilik salıncak 1250 TL. Ahşap katlanabilir masa sandalye seti 200 TL. Bir tane ikili, iki tane tekli ve bir tane sehpası bulunan metal oturma grubu 1399 TL. Kahverengi ve beyaz renk seçenekleri bulunan rattan oturma grubu 2299 TL. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.